Tam Öğrenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde modül 4 içerisinde yer alan bilimsel araştırma etiği konusunu inceleyeceğiz. Bu konuyla ilgili size birkaç tane hafıza çivisi vereceğim. Onun için dersi dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Aynı zamanda bu dersin sonunda burada bulunan dersin sonundaki arkadaşlar mini testi birlikte hafıza teknikleriyle birlikte çizeceğiz. Ve bu testi size vereceğim. Bu testi indirmek isterseniz aşağıda bulunan Telegram kanalına abone olun ve Telegram kanalındaki postların en sondaki postuna tıklayarak bu testi indirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bu girizgahtan sonra son bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Eğer abone olmayı unuttuysanız lütfen aşağıda bulunan abone ol tuşundan abone olunuz ve bildirim zilini açınız. Haydi o zaman fazla lafı uzatmadan dersimize başlayalım. Dersimize bir özlü sözle başlamak istiyorum. Benjamin Franklin demiş ki, bilgiye yapılan yatırım en yüksek faizi verir. Evet. Geçelim. Bugünkü dersimizde etik ifadesini inceliyoruz. Etik ifadesi ilk olarak 1830'lu yıllarda Charles Babbage tarafından yayınlanan Bilimsel Araştırmalarda Sahtekarlık isimli çalışmasında ele alınmıştır. Charles Babbage kimdir? Babbage bilgisayarların çalışma mantığını ortaya koyan bir bilim insanıdır. Fark motoru isimli hesap makinesi bilgisayarların atası olarak kabul edilir. Geliyoruz bu bilgiye. Demiş ki genel bilimsel araştırma etiği ile ilgili ilk söylenecek unsur araştırmanın alan yazın taramasının detaylı yapılarak sağlam temellere oturtulması, sonrasında doğru araştırma yönteminin benimsenmesi ve tüm sürecin araştırma ekibiyle paylaşılmasıdır. Yani burada ne demek istemiş arkadaşlar? Genel bilimsel araştırma etiği ile ilgili ilk söylenecek unsur diyor. Araştırmanın alan yazın taramasında detaylı olarak yapılması, sağlam temel oturması. Yani araştırmanın alan yazın taramasını detaylı olarak yapılarak sağlam bir temel üzerine oturtulması, doğru yolda ilerlenmesi şeklinde olmalıdır. Sonrasında doğru araştırma yöntemi belirlenmeli. Eğer araştırma yöntemi doğru olarak belirlenmezse başlangıç nasıl olsa sonuçta öyle gider. Yani yanlış başladığınız zaman bir işi doğru sonuçturmanız çok zordur. Onun için doğru araştırma yöntemi belirlenmeli ki doğru başlayıp doğru devam edilmeli. Ve tüm sürecin araştırma ekibiyle paylaşılması gereklidir. Araştırma ekibinden bir şey saklanmamalı, gizlenmemeli, bir şey ihmal edilmemeli. Herkes sürecin nasıl işlediği, ilerleyişin ne şekilde olduğunu bilmeli ki onlar da araştırmaya katkılarda bulunabilsinler. Evet, geçelim.
Bireye saygı ön planda tutulup katılımcının araştırmaya katılımının seçim hakkının kendisinde olduğunu bilmesidir. Yani araştırmacı katılımcı etiğinde bir kere birinci olarak ön planda tutulması gereken şey katılımcının araştırmaya katılımının seçim hakkının kendisinde olduğunu bilmesidir. Yani araştırmaya isterse katılabilir, isterse katılmayabilir. Araştırmacının bu katılımdan sonra çalışmalarında etiğe uygun hareket etmesi gereklidir arkadaşlar. Devam edelim. Yayın etiği. Bir araştırmacının yapmaması gerekenler vardır arkadaşlar. Olmayan verileri üretmek. Yani uydurma yapmamalı. Olmayan bir şeyleri bazen paparazzi haberler görüyoruz, duyuyoruz. Onun gibi. Bazen gazetelerde uydurma haberler görüyoruz. Bu tür şeyleri, uydurma haberleri yapmamalı. Uydurma yayınlar yapmamalı. Uydurma sonuçlar, veriler yapmamalıdır. Sonuçları değiştirmemeli. Yani bir araştırmacı araştırmayı yapıyor. Sonuç istediği şekilde çıkmıyor. Halbuki başka bir şekilde çıkması istiyordu ama başka bir sonuç çıkıyor. O sonucu değiştiriyor. Kendi istediği sonuca getiriyor. Bu işte çarpıtmadır. Gelelim diğer maddemize. Başkalarının yayınlarını atıf yapmadan kullanmak. Yani aşırmak. Yani kendisi üretmek yerine başkalarının yayınlarını kullanıyor. Yani başkalarının yayınlarını kendi yayınları içerisinde kullanırsın bir kısmını. Ama burada isim vermek önemli. Atıf yapmak lazım. Kimden aldığını, hangi yayından kullandığını, ismini, soy ismini yazarak o kişinin ismini orada eserinde, kendi çalışmanda geçirirsen o kişiye karşı bir saygısızlık yapmamış olursun. Devam ediyorum. Aynı çalışmayı başka başka yerlerde yayınlamak. Yani duplikasyon yapmak. Yani bir kere bu yayını yaptın. Bu yayını başka başka yerlerde sürekli sürekli yayınlayarak yayınlamamak doğru bir şey değildir arkadaşlar. Bütününü parça parçaya haline getirmek, dilimleme. Yani bir çalışma var. Bu çalışmayı 6 parçaya böleyim, 7 parçaya böleyim, 7 tane madde var, 7'ye böleyim. 7 yerde yayınlayayım, 7 kere yayınlayayım. Bu bir dilimlemedir. Parçayı bütün haline getirmek. Aynısı deminki işlemin sonu. Tersi. İsim sırasını değiştirmek. Başkasının çalışmasını kendisine mal etmek. Bunların hepsi bir araştırmacının yapmaması gereken unsurlardır. Verilerin toplanması. Deneklerden elde edilen her türlü bilgi veri olarak adlandırılır. Yani bizim çalışmalarımızda kullanmış olduğumuz deneklerden elde ettiğimiz her türlü bilgi, gözlem, konuşmalar, sohbetler, araştırmalar, resimler, sinema, videolar, bunların hepsi arkadaşlar veri olarak adlandırılır. Kapsam geçerliliği.
Araçta yer alan maddelerin veya soruların ölçülmek istenen içeriğe ya da aracın ölçme amacına uygun olup olmadığını araştırılmasıdır. Yani biz bir araç kullanıyoruz. Bu araçtaki maddeler veya sorular bizim ölçmek istediğimiz içeriğe uygun mu? Amaca uygun mu? Niye bunları kullanıyoruz, bu soruları kullanıyoruz? Eğer uygun değilse bunları kullanmamalıyız, değiştirmeliyiz. Uygun olanlarını yerine koymalıyız. Ölçüt geçerliliği, mevcut araçlardan elde edilen puanlarla diğer araçlardan elde edilen puanların arasındaki ilişki incelenir. Yani ölçüt yaptık, ölçme yaptık. Bir araçla yaptık, mevcut bir araç. Buradan bir puan elde ettik. Başka araçlardan da elde ettiğimiz puanlar bu puanlarla benzer mi, eşit mi, yakın mı? Veya çok büyük farklar mı var arada? İşte bunları incelersek burada ölçüt geçerliliğini araştırmış oluruz. Eğer birbirindeki farklar çok azsa ölçüt geçerliliği yüksektir. Eğer arada çok büyük fark varsa ölçüt geçerliliği düşüktür deriz. Yapı geçerliliği, araç ile ölçülmek istenen psikolojik yapı ve özelliklerin doğasıdır. Evet. Geçerliliği etkileyen 4 tane faktör vardır. Bunlar nelerdir? 1. Ölçme sonuçlarının güvenilirliği. Geçerli olabilmesi için ölçme sonuçlarının güvenilir olması lazım. Eğer ölçme sonuçlarına güvenemiyorsak nasıl geçerli olduğunu kabul edebileceğiz ki? Ölçme sonucuna güvenemiyoruz. Ölçmenin sonuçlarına güvenemedikten sonra geçerlilik çok zor. İkinci maddemiz ölçme yöntemi ve madde sayısı. Hangi ölçme yöntemini kullanıyoruz? Ve bu ölçme yöntemimiz bizim geçerli mi? Kaç tane madde var? Bunun içerisinde bir iki tane madde varsa belki çok dar kapsamlı aldık veya çok geniş aldıysak insanlar sıkıldı bunaldı. Nedir? Madde sayısı kaçtır? Onlara bakmak lazım. Yönteme bakmak lazım. Puanlayıcının yanlılığı. Eğer puanlamayı yapan kişi yanlı bir kişi ise o zaman istediği sonucu çıkarmak için geçerliliği değiştirebilir. İstediği sonuç çıkmadığı zaman sonuçları değiştirebilir. Onun için puanlamanın yanlılığı önemli. Yansız olmalı puanlayıcı. Tarafsız olmalı. Uygulama koşulları önemli. Hangi koşullarda yapılıyor uygulama? Eğer uygulama koşulları uygun değilse, ölçmek istediğimiz şeye çok namüsait bir durumdaysa o zaman ölçme geçerliliği etkileyebilir durumu. Güvenilirlik. Aynı ölçme aracının bağımsız ölçümler arasındaki tutarlılığını anlatır. Yani bir ölçme aracımız var. Bu ölçme aracında defalarca ölçme yaptık. Bağımsız ölçümler yaptık ve bu ölçümler arasında tutarlılık var. Birbirine yakın sonuçlar elde ediyoruz. O zaman güvenilirlik vardır deriz, yüksektir deriz.
Test ölçek geliştirme aşamaları. 1. Test kimlere uygulanacak? Yani bunu bilmeliyiz ki test ölçeğini ona göre geliştirelim, değil mi? Testin kimlere uygulanacağını bilmeden nasıl bir ölçek geliştirebiliriz ki? Gençlere mi uygulanıyor? Öğrencilere mi uygulanıyor? Anaokul öğrencilerine mi uygulanıyor? Öğrenci olmayan kişilere mi uygulanıyor? Bunları bilmeliyiz. Ölçülmesine odaklanılan kavramlar ve yapılar belirlenir. Bu ölçekle biz neyi ölçeceğiz? Neyi ölçeceğimizi bilmemiz lazım ki bu kavramlar ve yapılar arasında bilerek buna göre ölçüm yaparız. 3. Ölçülecek özelliğe en uygun madde türleri seçilir. Yani her madde türü her türlü özelliğe uygun, çok uygun olmayabilir. Uygun olabilir ama çok uygun olmayabilir. En uygun madde türlerini belirleyerek o madde türlerini kullanmalıyız. 4. Maddelerin ölçülecek özelliği ölçmedeki yeterlilikleri belirlenir. Maddeleri belirledik, tamam. Ama acaba maddelerin ölçülecek özellikteki yeterlilikleri uygun mu? Düşük mü? Eğer düşükse bu maddeleri daha uygun, daha yüksek yeterlilikteki maddelerle değiştirmeliyiz. 5. Uzman görüşüyle beraber ön deneme formu oluşturulur. Ön deneme formunu uzmanlarla birlikte oluşturmalı ve ölçülecek kişilerle uygulamalıyız. Ön uygulama yapmalıyız. Evet. Ön uygulama sonuçlarına göre test istatistikleri yapılır ve madde analizleri yapılır. Yani artık bu ön uygulama sonuçlarından sonra test istatistiklerini yapıyoruz ve madde analizlerini yapıyoruz. Evet, geçelim. Gözlem ve görüşme. Bir gözlem. Bir araştırmada ihtiyaç duyulan verilerin çıplak gözle izlenmesi suretiyle toplanma sürecidir. Yani gözlem yapacağız, bakacağız, inceleyeceğiz, seyredeceğiz, bakacağız çıplak gözle. İzlendikten sonra buradaki araştırmada ihtiyaç duyulan veriler nelerse onları inceleyeceğiz, araştıracağız, toplayacağız, bakacağız. Bu gözlemdir. 2. Görüşme. En az iki kişi arasında sözlü olarak sürdürülen iletişim sürecidir. Yani görüşmenin olabilmesi için en az iki kişi olması lazım. Daha fazla da olabilir. Bununla birlikte en az iki kişi olmalı. Ve bu görüşmenin sözlü olarak yapılması gereklidir. Bu görüşme olur. Evet arkadaşlar, çalışmalarda kullanılan ana başlıklar konusu. Dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Burada bir hafıza çivisi vereceğim biraz sonra size arkadaşlar. Bir, başlık. Birincisi başlık olmalı. Değil mi? Çalışma hakkında okuyucu kısa bilgi verir. Başlığı okuduğu zaman insan çalışma hakkında bir ön bilgi, bir izlenim uyanır. Bir fikir edinir en başlangıçta. İkinci olarak özet bölümü kısa, ayrıntılı ve çok yönlü olmalıdır. 120 kelimeye geçmemelidir. Yani çalışma hakkında bir özet bilgi verilir. Kısa ve ayrıntılı olur. Kısa olur, ayrıntılı olur ve çok yönlü olur.
Bu özeti okuyan kişi çalışma hakkında bir fikir sahibi olur ve bu çalışma çok uzun olmamalı. Çok uzun olursa araştırmanın önüne geçer, çalışmanın önüne geçer. En fazla 120 kelime olmalı. Üçüncü olarak yöntem bölümü, araştırmanın nasıl yürütüldüğüne ilişkin araştırmalar yer alır. Araştırmayı nasıl yürüttük? Hangi yöntemleri kullandık? Hangi bulgular edindik? Ne şekilde yaptık? Bunları yöntem bölümünde açıklarız. Ekler bölümü, çalışmanın gövdesine eklendiğinde dikkat dağıtacak kısımlar burada yer alır. Yani dikkat dağıtmamak için bu çalışmayı ekler bölümünde ekleyeceğimiz ekler varsa oraya ekleriz ve insanlar çalışmayı bölmeden, bütünlüğünü bozmadan çalışmayı sürdürür. 5. Yazar notu. 6. Tartışma bölümü. Yazar notunda da yazarın okuyuculara, inceleyenlere, çalışmayı inceleyen kişilere iletmek istediği bir mesajı varsa bu yazar notunda yer alır. 6. olarak tartışma bölümü. Çalışmanın soruları hipotezle ilgili değerlendirme ve yorumlar yapılır. 7. Kaynaklar listesi. Çalışmada kullanılan kaynaklar nelerdir? Bunların hepsini burada yer alır, buraya ekleriz ki insanlar bu çalışmada kullanılan kaynakları inceleyip kendileri de bu araştırma hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirler. Ve hatta kendileri de araştırma yapıyorlarsa bu kaynakları kullanabilirler. Giriş bölümü, çalışmanın problemi sunulur ve tanıtılır burada. Bulgular bölümünde toplanan verilerin analizine ilişkin istatistiksel sonuçlar sergilenir. Evet, şimdi gelelim bununla ilgili hafıza çivisine sevgili arkadaşlar. Demiş ki çalışma böyle yitik gibi. Şimdi bunu tekrar etmek istiyorum ben size daha iyi aklımıza kalsın diye. B başlıktı. Ö özet. Y yöntem. E ekler. Y yazar. T tartışma. K kaynaklar. G giriş bölümü.
B. Bulgular bölümü. Çalışma böyle yitik gibi kelimesini aklımıza tutarak bu hafıza çivisiyle bunları aklımıza tutacağız arkadaşlar. Evet, geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dersimizi bitirdik. Şimdi bu hafıza teknikleriyle bu testi çözelim. Bakın ne kadar basit bir şekilde çözdüğümüzü göreceksiniz sevgili arkadaşlar. İsterseniz siz bu testi burada videoyu durdurup kendiniz önce çözüp sonra videoya devam edebilirsiniz. Evet, başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu testte kaç tane soru çözdüğünüzü lütfen yorumlar kısmını aşağıda yazmanızı rica ediyorum sizden. Birinci soruda demiş ki etik ifadesi ilk kim tarafından kullanılmıştır? Bakalım Piaget değildi, Russell değildi, Russell değildi, Babbage'di, Buzan değildi, Vygotsky değildi arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırmacının yapmaması gerekenler arasında yer almaz? Bakalım. Olmayan veriler üretmek değil mi bu? Bunu yapmaması gerekiyor. Sonuçları değiştirmeyi yapmaması gerekiyor. Başkalarının yayınlarına atıf yapmadan kullanmaması gerekiyor. Evet, yer alır bu. Aynı çalışmayı başka başka yerlerde yayınlaması, duplikasyon yapmaması gerekiyor. Ne olması lazım arkadaşlar? Çalışmalarını kitap halinde yayınlamak olabilir. İnsan araştırmacı çalışmalarını kitap olarak yayınlayabilir. Bunda bir mahsur yok. Doğru cevap E şıkkı olacak. Üçüncü soruya geçtik. Yapı geçerliliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Araç ile ölçülmek istenen psikolojik yapı ve özelliklerin doğasıdır. Evet, bu arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı olacak. Devam edelim isterseniz, bir de diğerlerini inceleyelim. Okuyalım bir. Araçta yer alan maddelerin veya soruların ölçülmek istenen içeriğe ya da aracın ölçme amacına uygun olup olmadığını araştırılmasıdır. Değil. Mevcut araçlardan elde edilen puanlarla diğer araçlardan elde edilen puanların arasındaki ilişki incelenmesidir. İlişkinin incelenmesidir. Değil. Mevcut yapının sonraki aşamalarda da kullanılabilmesidir. Değil. Yapının sağlam olarak kurulmasıdır. Değil arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi geçerliliği etkileyen faktörlerden değildir demiş bize. Ölçme sonuçlarının güvenilirliği etkiler arkadaşlar geçerliliği. Ölçme yöntemi ve madde sayısı etkiler. Puanlayıcı yanlılığı etkiler. Ölçme koşullarının uygunluğu geçerliliği etkilemez arkadaşlar. Bunun olması gerekiyor. Uygulama koşulları E şıkkı da değil. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi çalışmalarda kullanılan ana başlıklardan değildir? Buradaki hafıza çivimiz neydi bizim? Böyle yitik gibiydi değil mi? Çalışma böyle yitik gibiydi. Çalışma Böyle yitik gibi. Bunu tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Zaten dersimizi anlattık. Oraya dönüp bakabilirsiniz. B başlık var. Ö özet bölümü var. Y yöntem bölümü var. E ekler var. Gelişme bölümü yok. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, geçelim. Diğer soru da aynı mantık arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çalışmalarda kullanılan ana başlıklardan değildir? Böyle yitik gibi aklımızda tutalım. Yitik gibinin Y'si var. Tartışma T'si var. Tartışma bölümü. K kaynaklar listesi. Gibinin G'si var. Sonuç bölümü yok arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Evet. Böylelikle hem testimizi hem de dersimizi bitirdik arkadaşlar. Eğer buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Eğer abone olmayı unuttuysanız lütfen aşağıda bulunan abone ol tuşundan abone olarak bildirim zilini açın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.